Kimler geldi, kimler geldi? O hoşundan uyananlar geldi. Günaydın anne kuzusu, günaydın. Koş. Koş, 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 koş gelişe. Koş annesinin gülüşü, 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 gülüşü. Oy, oy bu gelişe bak. Allah'ım bu kimin paşası? Annesinin paşası. Annesinin tombik paşası. Günaydın anneciğim. Günaydın. Hadi. Hadi kapımıza koş. Koş, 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 koş annesi. Çarpık bacaklarını yediyorsun, koş. Hadi. Hadi koş anneciğim. Hadi koş. Koş, koş, koş gel. Koş annem. Afiyet şeker. Afiyet şeker bal kaymak olsun kapımın güllerine. Afiyet olsun. Hadi afiyet şeker olsun benim çocuklarıma. Sadece bu var. Diğerleri nerede acaba? Kablara koyduk. Çünkü cemevinin yavrularını vereceğiz. Heh. Şimdi yine bekliyor orada. Baksana Allah'ını seversen ya Rabbim. Bak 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 beklediği yere. Daha, <laughs> git git oraya git hayatım. Daha gelememiş parka. Durağa daha gelememiş. Gelişine bak. Ağzını burnunu yüzünü yediğimin gelişi. Hadi afiyet olsun anneme. Hadi afiyet olsun. Oy ben sizi yaradana kurban olurum. Çok güzel yerler oldu benim çocuklarımın canısı. Mamalarını koyuyoruz. Kim acıkırsa gelip yiyor. Yalan mı?
Doğru.
Vallahi billahi ya. <laughs> Kızar.
Gel buraya. Sen de buraya gel.
Hadi sen de oraya git.
Gir içeri.
Gir içeri, sen içeri koy, o giriyor canısı.
Gel buraya. Gel.
O kendisi giriyor. O biliyor girmeyi. Ha. Buna nerede vereceğim?
Bu da yine oğlumuz ha.
Şurada ver ona da canısı ama nasıl vereceksin alttan? Şu mesafeden mi?
Gel.
Hayatım şurası şurası. Bak bak çıkar. Bak bak şuradan sok elini. Heh. Kuş orada bizi mi bekliyor garip kuş? Garip kuş bir de sesleniyor mu garip kuş? Benim garip kuşum. Onun adı garip kuş. Ama onun adı garip kuş. Yemin ederim onun adı garip kuş.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Ne güzel yer var orada gel.
Garip kuş.
İyi oğlum bakayım.
Oy ben sana kurban olurum garip kuş diyor. Allah'ım ya Rabbim bunların hepsi dile geldi. Ya Rabbim bunların hepsi dile geldi. Bizden korkuyor. Evden atıldı bu çocuk dışarıya. Bizden korkuyor ama bizi de sesliyor. Ben buradayım haberiniz olsun diye. Bakın şimdi inecek. İzleyin şimdi bak. Şimdi inecek. Mamasını yemek için ve indi. Oy kurban olsunlar sana. Yürüyüşüne kurban olurum ben senin yürüyüşüne. Bizimle yürümene kurban olurum. Koş.
Oy taş mama peşi.
Ağzı burnuna bak. Oy açlığa. Ya Rabbim nasıl saldırdım ama çocuk açlığa. Benim en güzel kardeşlerim ya. Benim en güzel kardeşlerim bunlar. Hadi bakalım. Koşun bakalım.
Gel aşağı. Cüce gel.
Orada yemek yiyor, var orada mama. Çağır canısı. İşlere ya. <laughs>
Koş. Çabuk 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 sırayla.
Gelişlere ya Rabbim.
Hadi.
Gelişlere. Koş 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 hadi bakalım.
Gel buraya çabuk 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 hadi.
Allah'ım bu gelen kim? Bu gelen kimin kızı? Ya Rabbim gelişe. Aşkım şunun gelişe. Allah'ım ben böyle bir kardeşliği hiçbir yerde görmedim. Kuyruklarını birbirlerine dolarlar. Bir güzel yemek yerler. Hiç birbirlerinden ayrılmazlar. Bu ikisine aşığım yeminle ya. Afiyet, şeker, bal, kaymak olsun yediğiniz her lokma. Zafer eşimin çünkü besleme yapıyor ya. Sevinsin galiba. Hadi afiyet olsun. Bekçisi bekliyor. Muhtemelen ki çok yüksek ücretler alacak. Çıkıp bir soralım bakalım ne diyor. Otopark bekçisi. Para çok fazla mı? Ha, değilse tamam hadi inek.